Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Sizlere Manisa Akhisar ilçesinden sesleniyoruz. Zafer Koltuk'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Zafer Bey var. Zafer Bey, merak ediyoruz. Kaç yılından bu yana hizmet veriyorsunuz?
Ortalama seksen yedi yılından beri hani çıraklık, kalfalık, ustalık otuz beş yıldır bu işin içindeyiz.
Hmm. Oo. Dile kolay, otuz beş yıl.
Evet.
Nasıl başladı peki bu serüven? Nasıl girdik? Bu çekirdekten mi yetiştik?
Evet, çekirdekten bugünlere kadar geldik.
Evet. Peki merak ediyoruz, hizmetlerimiz nelerdir? Burada neler yapıyorsunuz? Süreçten bahseder misiniz?
Burada neler yapıyoruz? Ee, koltuk tamiri, e, yeni, yüz değiştirme, hepsini yapıyoruz.
Hı hı. Hı. Evet, sonuçta burada önemli olan kumaş mı?
Tabii ki kumaş, işçilik.
Evet, biraz o zaman e, modellerimizden bahsedelim mi? Çeşitlerinden ve kalitemizden.
Ya şu anda e, trend olan bütün modeller elimizden geçiyor. Müşterimizin beğenisine göre eskisini alıp yeni lüks olarak evine götürüyoruz.
Evet. Eskiye nazaran artık biraz seçenek arttı mı Zafer Bey?
Tabii ki, tabii ki kumaş olsun, sünger olsun hepsi eskiye göre tek düzen değil.
Evet.
Yani her şey lüks olarak aynen.
Geçiyor, evet. Yani eskiden bir kumaşı, bir mobilyayı otuz kırk yıl, hatta e, yetmiş yıl kullanan anneannelerimiz vardı. Şimdi ama öyle değil. Sıkılınca direkt kumaş değiştirebiliyoruz.
Ya tabii ki şimdi yine yaptığımız mobilyayı elli yıl kullanabilirsiniz ama değiştirip değiştirip tekrardan aynı mobilyayı yıllarca kullanma imkanınız var.
Evet. Burada da aslında iş sizlere mi düşüyor?
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi e, bir yenilik katmak, güzellik katmak tabii ki elimizde.
Kesinlikle. Peki dikkat ettiğiniz noktalar neler özellikle yaptığınız esnada? Evet. Sonuçta burada siz işçiliğini yapıyorsunuz.
Şu anda e, zamanın getirdiği neyse lüks olarak mağazadan gidip aldığınız lüksünü aynen şu anki trend neyse onu yakalıyoruz.
Trend.
Eski koltukta da yeni koltukta da.
Evet. Siz mi kurulumunu alıyorsunuz, teslim ediyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki müşterilerle direkt birebir kendimiz muhatap olup alıyoruz, götürüyoruz, yapıp teslim ediyoruz.
Güzel. Peki kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Ee, saat sınırlamamız yok.
Evet.
yedi yirmi dört müşterinin isteğine bağlı.
Bitene kadar diyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Peki kaç personel hizmet veriyorsunuz?
Şu anda ailecek çalışıyoruz. Eşim, ben, oğlum hep beraber çalışıyoruz.
Ha, süper. Evet, hedeflerimiz nelerdir usta? Bir otuz beş kırk yıl daha götürecek miyiz?
Hedeflerimiz çocuklara devretmek.
Evet.
Yani onlar bizden sonra ne kadar bayrağı alıp götürürlerse onların elinde.
Evet ama tabii ki sizin de gölgenizin olması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Bizim de tecrübemizden, şeyimizden yararlanarak, onlar da bizim yaptığımızın üzerine bir şeyler koyarak daha ileriye inşallah büyük bir firma olarak gideriz.
Hı hı. Evet, müşteri memnuniyetinin öneminden de bahsedelim son olarak. Önemli olan müşterimizin memnun olması.
Tabii ki yani önemli olan birinci Şey, vazifemiz müşteri memnuniyeti. Çünkü biz alıp satıcı değiliz. İmalatçı veya e, tadilat yaptığımız için direkt müşteri hizmeti.
Evet. Peki hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Yani Akhisar bölgesi, İzmir bölgesi, yani
Hmm. Ulaşabilir.
ulaşabildiğimiz belli bir kesim var.
Evet.
Akhisar, Soma, Kırkağaç gittiğimiz geldiğimiz yerler.